Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün de sizlere kendi yaprağımı çektim. Geçen çektiğim yaprakları kız kardeşimden getirmişti. Pek güzel değildi ama bu yapraklar çok güzel. Böyle difrize atarsanız daha kullanışlı, aman daha güzel oluyor ve çıkardığınızda yemyeşil kalıyor. Yapraklarımızı göstereyim. Yapraklarım gerçekten çok güzel. Kendi yapraklarım. Bunları temizledim. Ondan sonra poşete koydum. Poşete koyduktan sonra gazetenin içine koyup böyle gazeteye şey yapacağım. Göstereyim size. Böyle gazeteyle kıvıracağım. Ondan sonra başka bir poşetin daha içine şey yapacağım. Ondan sonra böyle poşete koyarsanız ondan sonra da başka bir poşetin içinde daha da güzel oluyor. Yani yapraklar böyle yemyeşil kalıyor. Bugün de biz Allah kısmet ederse yiyeceğiz. Patlıcan dedik pişirelim. Patlıcan kavrulsun. Kavurdun mu böyle daha da lezzetli oluyor. Oh. Oh. Vallahi ben işte patlıcanı böyle yapıyorum. Daha güzel oluyor. Mesela kavruldu mu daha lezzetli, daha şey. Ondan sonra da işte domatesini koyuyorum. Salçasını veriyorum. Önce biber, yeşil biber, fasulye, soğan, sarımsak hepsini birlikte kavuruyorum. Ondan sonra patlıcanı kavruluyor biraz. Ondan sonra domatesini, salata şeyini, salçasını. Vallahi ben baharat kullanmıyorum. En sonunda patatesini veriyoruz ve <clears throat> mis gibi aha türlü. Allah yedirmek nasip etsin. En son kaldı suyunu veriyoruz. Tuzunu verdim. Allah yedirmek nasip etsin işte. Bugün de yemeğimiz patlıcan yemeği. Allah ağzı tadıyla yedirsin işte. Asma yapraklarını topladım. Çekim yapayım. Bugün hava gene rüzgarlı ama güzel gene. Asmalar gün güne yapraklarını açıyor.
Narlar desen kırmızı gelin oldu. Kıpkırmızı gelin oldular. Kızlar gelin buraya. Bülbül bülbül. Gölgeyi bulmuşlar orada benim kızlar da. Geçen çektiydim. Döktürdük betonunu. Buz gibi inşallah nutubeti kesilir artık. Biz de böcülerden, içerilerden kurtulmuş oluruz. Yavaş yavaş her yer kurumaya başladı bizim buralarda da. <clears throat> Allah'a ısmarladık. Bugünlük de böyle olsun. Bana abone olmayı unutmayın. Ben de moralim düzelsin. Benim öyle ya, öylesine gönlüm eğlensin diye çekiyorum. İnşallah bir şeyler siz de görüntülemiş olurum. Hoşça kalın. Vallahi kırmızı gelin olmuş şey. Şey, aman narlar. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.